Evet hocam, Türk adı nereden gelir?
Evet, e, tarihte Orta Asya'da kurulan e, Büyük Türk devletlerinden biri olan Göktürklerle birlikte e, bir devlete at olan ve bir devlete at olması ile birlikte bir kavme at olan Türk isminin nereden geldiği konusunda çok çeşitli rivayetler vardır.
Ne kadar kısa bir cümle oldu.
Ta
Tebrik ederim, ben yapamam, kuramam böyle bir cümle.
<laughs>
Ama ilminize yakışmıyor, biraz daha uzun yapın.
biraz daha uzun kurmaya çalışacağım.
Biraz daha uzun cümle kurun efendim, evet.
Ve daha öz Türkçe kelime kullanalım.
Oo.
Hayır, şu anda on yedi satır.
Onu, onu beceremiyorum da, öz Türkçe kelime kullanmayı beceremiyorum da.
on yedi satır. İyi bir cümle biliyorsunuz seksen satır falan olur. Evet efendim.
Biz biraz klasik ekolden geliyoruz da biraz ondan kaynaklanıyor galiba.
E ben de pek afro sayılmam yani. <laughs> Erhan da yani. Evet efendim.
Rahmetli bir iki tarihçinin şeyidir öyle biliyorsun.
Erhan tecrübe sahibi oldu artık.
Mesela rahmetli Ömer Lütfi Barkan'ın yarım sayfadır. Bir cümle başlar, yarım sayfa sürer.
Evet. Şeyde, açıklama olunca Kafesoğlu'nda falan da öyledir.
Evet.
Togan'da falan.
Sana söyleyeyim mi? Kısa cümle kurmak zordur.
Bilmem.
O cümlelerin bağlantılarını kurmak zordur.
Ama şey var bak, o on dokuzuncu yüzyıl bu Almanya şeylerinde, tarihçilerinde falan da öyle.
Ranke falan.
Uzun uzun şey yapıyorlar. Mesela yani
İngilizler de öyle.
iki bin on senesindeyiz.
ha işte yani bilmiyorum. O demek ki o, o dönemin şey.
Yani Roma tarihi yazıyor on beş volüm mesela.
Tarih.
Ha cümleyi diyor.
Ama
Cümleyi diyor, cümle.
Cümle.
cümleler de yani kitaplar da öyle, cümleler de öyle.
Ha öyle. Kitaplar da öyle ama. Bir yazıyorlar, papalık tarihi yazıyor pastör, on altı cilt. Öbürü yazıyor bilmem kaç cilt. Öyle gidiyor yani.
Canım şey yazan kimdi?
Ya Proust herhalde en uzun cümleli.
Temps perdu şeyi.
İşte Proust, Marcel Proust.
Marcel Proust.
Bizim
altmış bin isim, yetmiş bin sayfa kitap.
Ne? Cümle mi? Ha, kitap.
Hayır, o bütün hayatı boyunca onu yazmış zaten.
Şöyle bir şey. Annesinin parası olmasaydı görürdüm onu yazacak mıydı? Proust'un hayatını okudunuz mu?
Ama ne kadar okudum hep annesi.
Ha.
Ya,
Bak, cümleyi uzun kurarsan böyle olur.
O
<laughs>
ama biliyorsunuz değil mi?
mama, mama, tabii, tabii ki.
En büyük ilhamı hep bunu söyler, üçüncü sayfa haberleri. Yani çünkü normalde annesiyle yaşayan çok e, efemine diyeceğimiz e, hastalık hastası, sürekli böyle hastalıklar geçiren e, narin bir adam.
Hmm.
Ve hatıralarını çok güzel yazıyor. Yani mesela onun en meşhur şeyi vardır. E, bir tatlı yer, o e, tatlının çocukluğunu geri getirmesi. Yani acayip, aslında bana göre inanılmaz zengin, güzel bir edebiyat.
Hmm.
Ama tabii ki kolay bir edebiyat değil. Bir, bir paragraf birkaç sayfa olabiliyor.
Peki Ali, Türk adı Göktürklerden önce gözükmüyor mu orada tarih sahnede?
Ya çok affedersin Erhan. Pelin Batusuz olmaz. Bir seyircimiz de diyorlar ki e, Amerika'daki tam normal saat şu anda. Böyle teknolojik imkanlar da var. Katılsın diye yaparız.
Habertürk bir güzellik yapar o zaman. Değil mi yani oraya teknik.
Bir şey yaparız evet.
yirmi üç.
Hayır, ekrandan koyarız. Bir şey yaparız.
Ama
Efendim iletişime devrim yapacağız. Metamorfoz tezi yapmak üzere Amerika'ya giden Pelin Hanım, eğer halledebilirsek, kesin bir şey söylemeyeyim ama e, her hafta herhalde bizimle beraber olurlar.
Skype.
<laughs> Skype'dan.
Evet efendim, affedersiniz.
E, Herodot şöyle e, direkt e, Türk adı geçmiyor ama e, Türk'ü andıran, e, bunun e, Türk adının aslı olabileceğini iddia edilen kelimeler var.
Yani Göktürklerden önce Türk adı geçiyor mu tarihte?
Hatta sadece e, Çin kaynaklarında değil, Herodot'tan beri eski Hint rivayetlerinde, e, İran rivayetlerinde, Tevrat rivayetlerinde Türk'ü andıran bir takım kelimelerin e, Türk ismiyle bağlantılı olabileceği e, iddia edilmiş. Ama bunlar sadece tartışmadan e, veya bir görüşten ibaret kalmış. Esas e, Göktürklerle beraber ortaya çıkıyor. E, Törük, Törük, Türk şeklinde, en son Türk şeklini alıyor ve e, bir kavme isim oluyor.
Peki etimolojisi ne?
E, Türük, Törük, Türk şeklinde etimolojisi ve mana, manaları da çeşitli manalar verilmiş.
Mana?
E, kimisi e, türemekle alakalı olduğunu söylemiş. Ziya Gökalp e, türediden geldiğini ama kanun ve nizam sahibi manasına geldiğini söylemiş Türk'ün.
Nece e, Türkçe'de mi?
Evet, Türkçe'de. E, mihver manasına geldiği, deniz e, kenarında oturan adam manalarına geldiği, güç, kuvvet manalarına geldiği
Türk deniz.
Evet.
söylenmiş. Ama daha sonra e, yapılan çalışmalarda e, sıfat olarak, cins veya cins isim olarak güçlü, kuvvetli manasına geldiği ve bunun da e, genel e, Türk'ün karakterine uyması dolayısıyla kabul edilmiştir. Son e, kabul edilen görüş güçlü, kuvvetli manasında.
Güçlü.
Evet.
Hunlar zamanında Türk adı hiç geçmiyor mu?
Bunlar zamanında geçmiyor. Yani e, Çin kaynaklarında çeşitli e, boylardan bahsedilirken bir takım e, kelimelerin bağlantısı kuruluyor ama e, kesin değil.
Hmm.
E, çünkü e, mutlaka vardır. Yani bir anda ortaya çıkmadı. Ama şey olarak da e, aynı
Peki Göktürkler zamanında niçin ortaya çıkıyor?
Orhun abi, Orhun abidelerinde e, geçiyor ifade.
Tamam.
Orhun abideleri de geçtiği için aslında bugünkü anladığımız manada e, Göktürkler döneminde kullanılmıyor.
Yazıtlar.
Daha sonraki e, zamanda Orta Asya'da kurulan Göktürkler, Uygurlar gibi devletleri teşekkül eden e, boylara, topluluklara umumi bir isim oluyor. Verilen umumi bir isim oluyor.
Peki bu Göktürkleri kuran hanedanın adı mı Türk adı? Yani öyle bir iddia vardır.
Yok, e, Aşina, e, Aşina ailesi kuruyor.
Türk Haşem. Hmm, tamam.
Aşina ailesi de e, as
Yani onların mensup olduğu boyun adı mı Türk?
yani o da tam bilinmiyor.
Yani netice Türk kelimesinin nereden geldiği hakkında kesin bir şey yok.
Kesin bir şey yok.
Bunu söyleyelim.